Uşak Valisi'nin kendisine söz verdiğini söyleyen ve videolarını yayınladığımız Rıdvan Orhan'ın köyüne gidiyoruz. Büyükkayalı köyüne. Birazdan orada olacağız. Şimdi Büyükkayalı'ya geldik. Valinin söz verdiğini iddia eden Rıdvan Orhan'ın evinin önündeyiz. Evi de burası Rıdvan Orhan'ın. Şimdi kendisiyle konuşacağız. Evet, Büyükkayalı köyüne geldik. Rıdvan'la buluştuk. Rıdvan'ın çocuğu var, işte o özürlü olan çocuğu var. Konuşma özürlü çocuğu var. Rıdvan'ın evi burası. Kendi evin mi Rıdvan burası?
Hayır. Başkasının hayır niyetine durduruyorlar beni.
Kira da almıyorlar senden.
Evet, kira almıyorlar.
Hayrına sana verdiler burayı.
Evet.
Evet.
Kira olarak dursun, yani kira vermeden durun diye verdiler.
Tamam. Şimdi bir de yukarı çıkacağız. Evin içine çıkalım. Rıdvan Orhan'ın kendisi, eşi ve iki çocuğu. Büyük çocuğu ilkokul ikinci sınıfa gidiyor. Beyinsel gelişmeden dolayı biraz konuşma şeyi var, rahatsızlığı var. Devletin imkanlarından dolayı bayağı gelişmeleri olmuş. Devlet bu özürlüden dolayı da biraz katkı veriyor Rıdvan Orhan'a. İkinci çocuğunda da aynı özür var ama onun raporu biraz düşük çıktığı için şu an ondan katkı almıyorlarmış. Bu ev Rıdvan Orhan'ın bu evi köyde bir hayırsever ücretsiz vermiş. Burada duruyorlar. İşte artık ne kadar evse öyle bir ev. Biz Rıdvan Orhan'ın valinin söz verdiğini söylemişti. Onu haber yapmıştı köşe yazımızda. Sonra buna bir itirazlar geldi veya sorunlar çıktı. Sonra Rıdvan Orhan'ın videolarını yayınladık. Videolar yayınlandıktan sonra Rıdvan Orhan'ı Ulubey Kaymakamlığı davet etti ve kendisiyle görüşmüştü. Şimdi kaymakamın ne söylediğini Rıdvan'a soralım. Rıdvan anlatsın. Ne söyledi Rıdvan? Kaymakam seni niye çağırmış? Ne konuştunuz?
Videoların doğruluğunu ve gerçekliğini sordu. Ben de aynı ne anlattıysam doğru olduğunu söyledim. Ve daha da yani başka da bir şey söylemedim yani. Gerçek olan orada videoda anlattıysam hepsi o. Ondan itibaren.
Peki sana neticede ne dedi kaymakam bey orada? En son ayrılırken ne dedi yani sana?
Hı hı. Ben doğruluğunu öğrenmek istiyordum dedi. Bu kadar yani. Daha herhangi bir gelişme hakkında bilgi herhangi bir şey.
Bu kadar. Seni ararız falan dedi mi sana?
Hayır, bir şey demedi.
Bir şey demedi.
Evet.
Tamam. Peki, sağ olun. Evet, şimdi şu an gene Büyükkayalı köyündeyiz. O Büyükkayalı köyünde valinin, milletvekillerinin, diğer bürokratları geldikleri ve bir araya geldikleri yerdeyiz. Toplantı yapılan yerdeyiz. Evet Rıdvan. Şimdi vali beyler, bürokratlar şu karşıda mı? Karşıdaydı, böyle oturuyorlardı. Böyle halk da böyle kenarlardaydı. Sen nerede oturuyordun burada?
Köşede, şurada köşede.
Sen şu köşede oturuyordun.
Evet.
Vali Bey biraz uzakmış sana.
Evet, uzak.
Peki sen uzaktan mı söyledin derdini tasını ona?
Evet, uzaktan sonra.
Uzaktan söyledin.
Evet.
Tamam. O şekilde. Evet, yer burası. Rıdvan oturduğu yeri söyledi. Vali Bey'in işte şu karşıda. Halk da şöyle kenarlara sıralanmış şekilde.